Film izlemek çoğumuzun yapmayı en sevdiği aktivitelerden biridir. Animasyonların da birçok yönde insana keyif veren bir tadı vardır doğrusu. Bu videoda beğendiğim animasyon serilerini bir araya getirdim. İzleyecek bir film serisi arıyorsanız bu en iyi animasyon filmler listesine mutlaka göz atmalısınız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, zili açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Listemize Çılgın Hırsız serisiyle başlıyoruz. Her kötülüğün içinde iyiliğin de olabileceğinin konu alındığı bu animasyon serisinde dünya tarihindeki en büyük soygunu, yani ayı çalıp dünyayı yok etme planı olan Guru'nun rakibini alt edebilmek için evlat edindiği Margot, Edith ve Agnes adlı üç küçük kardeşin onun içindeki iyiliği ve sevgiyi ortaya çıkarması ve mükemmel bir baba olmasını anlatan film serisidir. Çılgın Hırsız iki bin on yılında gösterime girmiştir. iki bin on üç ve iki bin on yedi yıllarında devam filmleri de çekilmiş, hatta Guru'nun yanında yaşayan ve kendisinin tüm ayak işlerini yapan birbirlerinden klonlanmış minyonlar da o kadar sevilmiş ki ayrı filmleri çekilmiştir. Ünlü animasyon serisi Çılgın Hırsız'ın dördüncü filminin çıkış tarihini de yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört olarak açıklamışlar. Bilginize. Beşinci sıramızda Buz Devri var. Milyonlarca yıl öncesinde geçen bu filmde Buz Devri'nin başlangıcı ve sonrasında yaşananlar anlatılmakta. Dünya genelinde büyük ilgi gören bu animasyon serisi ilk olarak iki bin iki yılında gösterime girmiş ve daha sonra da devam filmleri gelmiştir. Yetişkinler animasyon filmlerinden sıkılır klişesini yıkan en güzel animasyon filmlerinden biridir. Hem çocuklar hem yetişkinler tarafından baştan sona soluksuz izlenebilir Buz Devri. Her seferinde kızsa da mutlaka geri dönen, gönlü el vermeyip kimseye kıyamayan, öfkelince çekip gitse de büyük cüssesi ve sıcacık kalbiyle adeta içimizden biridir Mamut Manny. Filmin başında biraz sinirlenip biraz da korksak sonunda düşmanın olacaksa da böyle olsun dedirten yumuşacık kalpli Diego. Her koşulda yanınızda, sizi asla terk etmeyecek bir arkadaş, biraz fazla ısrarcı, yapışkan ve talepkar güzel arkadaş Sid ve olmazsa olmaz Buz Devri'nin tüm serilerinin başında ve sonunda heyecanla beklediğimiz, hiçbir repliği olmayıp da bu kadar akılda kalan azimli sincapımız var bir de. Başta birbirinden hoşlanmayan karakterlerin film ilerledikçe birbirinden asla vazgeçememesi bizce filmin bu kadar sevilmesinin en önemli sebebi.
Peki Buz Devri'nin ilk filminin senaryosunun sonradan değiştirildiğini biliyor muydunuz? Evet, birinci senaryoda filmin ana karakterlerinden biri olan Diego, Sid ve Manny'i diğer hayvanlardan kurtarıldığı sahnede ölüyor. Sid ve Manny ise yollarına devam ederek bebeği aileye teslim ediyor. Fakat test yayınında bu senaryo izletildiğinde seyirciler arasında bulunan çocuklar gözyaşlarına boğulduğundan senaryo değiştirilmiş. Diego o sahnede ölmek üzereyken kurtulmuş olarak gösterilmiş. İyi ki de ölmemiş. Ne dersiniz? Evet, tahmin etmiş olabileceğiniz üzere üçüncü sırada Kung Fu Panda serisi var. DreamWorks Animation yapım şirketi tarafından yapılan Kung Fu Panda serisinin ilk filmi iki bin sekiz, ikinci filmi iki bin on bir, üçüncü filmi iki bin on altı yılında vizyona girmiştir.
Double dad defense! Left dad! Right dad! Thanks, Dad. Dad!
Kaz babasının noodle dükkanında çalışan, Kung Fu öğrenme hayalini gerçekleştiremeyen Sakar Panda Po'nun hikayesi, Ejderha Savaşçısının kim olacağının belirleneceği ve sınırsız gücün anahtarını vermek için düzenlenen Kung Fu turnuvasında başlar. Vadideki herkes Ejderha Savaşçısının Usta Shifu tarafından eğitilen kaplan, maymun, mantis, engerek ve turnadan oluşan korkusuz beşliden biri olmasını beklerken, şaşırtacak şekilde Usta Oogway havai fişek patlamasıyla yanlışlıkla turnuva arenasına giren Po'yu Ejderha Savaşçısı seçmesiyle seri başlar. Tüm filmlerin aritmetik ortalaması yedi nokta üçtür. Seride bizce eksik yoktu. Fakat dördüncü filmin geleceğini hala söylemediler ve altı yıldır yeni film çıkarmadılar. Listemizin ikinci sırası iki bin on iki yılında vizyona giren Otel Transilvanya'da. Karısı insanlar tarafından öldürülen Kont Dracula, tek varlığı olan kızını insanların kötülük dolu dünyasından uzak tutmak üzere kimsenin ulaşamayacağı bir yere otel yaptırır. Bütün müşterileri canavarlardan oluşan bu oteli işletirken uzun yıllar geçer ve küçük vampir kızı Mavis yüz on sekiz yaşına bastığında Jonathan adında bir insanın otele gelmesi ve küçük kızının ona aşık olmasıyla başlayan, daha sonra dört devam filmi çekilen seridir.
Korku sinemasının ve edebiyatının neredeyse bütün ikon figürleri olan Dracula, Frankenstein, Kurt Adam, Görünmez Adam, Mumya, Koca Ayak bu animasyonda yer almaktadır. Dokunaklı ve eğlenceli baba kız ilişkisinin anlatıldığı, ebeveynlerin çocukların üzerindeki koruyuculuğunun abartılmaması gerektiğini gösteren film, otele gelen Jonathan'ın sempatisi ve diğer canavarların muhabbetleriyle sık sık gülümsetiyor. Birinci ve ikinci film aşırı güzel, seriyi üçüncü film bozsa da dördüncü film ile başarı tekrar yakalanmış bizce. Siz ne dersiniz? Evet, şimdi çoğumuzun da şaşırmayacağı üzere gerek konusu, gerek esprileri, gerekse referansları ile güzel işlenmiş bir film olarak listemize birinci sıradan giren Shrek var. Çoğu masal kahramanıyla da dalga geçmiş ve bir sürü filmden de referansı vardır. Bizim en çok ilgimizi çeken ise Yüzüklerin Efendisi'dir. Çok çirkin ve büyük olduğu için yaşadığı köyün sakinleri tarafından dışlanan, yapayalnız bir hayat süren Shrek, bir gün güzeller güzeli Prenses Fiona'yı esir düştüğü ejderhadan kurtarmakla görevlendirilir. Kendini yakışıklı bir prensin kurtaracağını hayal etse de Fiona bu yeşil deve aşık olur ve seri başlar. Her yaştan izleyiciyi ekran başına kitleyebilecek ölçüde keyifli olan Shrek, güreşçi Mary Stillet'ten ilham alınarak yaratıldığı söylenmektedir. Serinin ilk iki filmi ne kadar güzel olsa da üçüncü film ve daha sonra gelen Shrek Sonsuza Dek filmi açıkçası çok da güzel olmadığı gibi serinin de ortalamasını oldukça düşürmüştür. Klasik masalların dışına çıkması, var olan sosyal normlara uymayan, dışlanan, olduğu gibi kabul görmeyenlerin kendini bulma hikayesini anlatan Shrek'te ana fikir olarak görünüşümüzün ve mutluluğumuzun onaylanmaya ihtiyacı olmadığıdır.
Shrek?
Oh, come on, Donkey. Look at him in his wee little boots. You know, how many cats can wear boots? Honestly. Oh, let's keep him.
Say what?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size göre hangi film birinci sırada olmalıydı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.